Şimdi biz listemizi oluşturduk. Kullanıcılar listemize kayıt oluyor. Fakat biz nasıl e-mail göndereceğiz? Yani buradaki listeler üzerinden yeni bir e-mail nasıl göndereceğiz? Şimdi onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Mailchimp ana sayfasına geldikten sonra burada Create Campaign butonu var arkadaşlar. Bu Create Campaign butonuna tıklıyoruz ve Create an Email diyoruz. Daha sonra burada bir isim belirliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir isim verebilirsiniz. Fakat bu göndereceğiniz e-mailin başlığı olsun. Şuradan test e-mail diyelim. Burada bu standart bir e-mail şablonudur. İsterseniz automated, yani belirli zamanlarla içerik gönderebilirsiniz. Ya da şablonda hazır olan burada hoş geldin mesajı var, doğum günü mesajları var ve blog güncelleme haberleri var. Oradan da seçebilirsiniz. Plain text kısmı düz yazı şeklinde. AB test birden farklı metotla hangi e-mail türünün daha etkili olduğunu test etmek için kullanılıyor. Biz regular kısmında burada ne diyoruz? Test e-mail diyoruz ve begin diyoruz. Daha sonra to kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bu e-maili kim alacak? Buradan liste seçiyoruz. Bu hangi listeye gidecek onu seçiyoruz arkadaşlar. Ve listedeki tüm aboneleri gönder diyoruz. Şimdi burada personalize the to field dediği giden kişi kısmını kişiselleştirebilirsiniz. Burada kişinin adını, soyadını, ad soyad birleşik ya da custom olarak varsayılan bir şekilde gösterebilirsiniz. Yani name dediğinizde kişinin ismi çıkacaktır. Buradan save diyoruz. Listemizde kimse olmadığı için şu an çıkmıyor. Şöyle yapalım. Pardon. E-mail düşmüş mü ona bir bakalım. Burada bizim mail ayarlarımız gelmiş. Bu anti-malware'e ücretsiz kayıt olduğumuz için gelen. Burada bizim otomatik kaydımız gelmemiş. Hemen şuradan tekrar düzenleyelim. Şimdi form ayarlarımıza gelelim. Anlık aktivasyonu etkinleştirelim arkadaşlar. Şurada form kısmından ki örnekte şurada iletiler, ayarlar, WordPress eğitim. Şunu Şunu kapatalım. Şimdi kullanıcı onayını kapattım arkadaşlar. Yani direkt olarak kayıt olacak. Evet, şimdi tekrar sitemiz üzerinden bir abonelik gerçekleştirelim. Yine mail adresimizi yazalım. Kayıt ol diyelim. Şimdi dilerseniz önce bir listelerimize gidelim bakalım aktiflenmiş mi? Gördüğünüz gibi bir tane abone gözüküyor. Bu abone de benim az önce kendi e-mailim girdiğim için kendim gözüküyorum. Şimdi burada arkadaşlar yine gönderme sayfasına devam edelim. Ve yine bunu seçelim. Tüm listedeki tüm kişiler olsun. First name kısmı ben herhangi bir isim belirtmediğim için boş arkadaşlar. O yüzden buradan first name seçmiyorum. From kısmına gönderen kişi kim gönderiyorsa ad soyad yazabilirsiniz ve e-mail adresinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada verify domain dediği için şuradan bir onay adresi, onay e-maili gönderelim. Gelen kutusuna tekrar henüz e-mail düşmediği için domain kısmını şimdilik boş bırakalım arkadaşlar. Sadece ad soyad kimden gittiğini öğrenelim. Domain onay maili geldiğinde biraz geç düşebiliyor. O linke tıklayarak buradan da o işlemi halletmiş olacağız. Bir daha yenileyelim. Evet, domain onaylama mailimiz geldi arkadaşlar. Şimdi burada şu kodu alıyoruz. Kopyalıyorum ben. Şimdi buradan e-mail adres kısmına yine bilgi dedikten sonra @wordpress eğitim.site diyorum ve verify domain diyerek şuradaki verifikasyon kodumu yazıyorum ve verify diyorum arkadaşlar. Şimdi domain onaylama işlemi gerçekleştirdikten sonra Evet, domain başarıyla onaylandı diyor. Şimdi burada artık ben ad soyad ve kendi e-mail adresimi kullanabilirim. Save diyorum. Konu kısmına geliyorum. Subject kısmı. Test diyorum buraya. Ya da herhangi bir şey yazabilirsiniz. Gönderdiğiniz mail ile alakalı, içerikle alakalı yazmanız gerekiyor. Şimdi content kısmında arkadaşlar şurada design email kısmı var. Burada var olan şablonlardan seçebilirsiniz. Ya da daha önce kaydetmiş şablon varsa oradan seçebilirsiniz. Yine burada belli tasarımlara ait şablonlar bulunuyor. Yine şablon kategorileri var. Şuradan Newsletters dediğimizde örneğin hani şu tasarımı örnek olarak gösterelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi herhangi bir elemanın üzerine geldiğimde düzenleme ve silme kutucukları çıkıyor arkadaşlar. Şimdi burada logoyu silebilirsiniz. Burada içeriği düzenleyebilirsiniz. Burada WordPress eğitim seti diyelim. Şuradaki butonu düzenleyebiliriz. Udemy diyelim. Daha sonra buradaki resmi yine değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan Replace ile daha önce yüklemiş olduğunuz resimler varsa gördüğünüz gibi benim göndermiş olduğum resimlerden o resimlerden yükleyebilirsiniz. Ya da var olan resmi kullanabilirsiniz ama zaten içerik gönderirken içeriğinizin resmini eklemeniz çok daha doğru olacaktır. Bu alanda yine text alanı düzenleyebilirsiniz dilediğiniz şekilde. Alt taraflarda bunları silebilirsiniz. Yani istemediğiniz tüm elemanları silebilirsiniz arkadaşlar. Ve en son Save and Close diyerek devam ediyoruz arkadaşlar, İşlem bittikten sonra. Daha sonrasında isterseniz buradan bu gönderdiğiniz e-maili direkt olarak Facebook ve Twitter hesaplarınızı buradan bağlayarak aynı anda Twitter ve Facebook'ta paylaşılmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi bütün işlemleri bitirdikten sonra artık send diyorum ve buradan gördüğünüz gibi buradaki listeye bir aboneye gidecek. Send now diyorum ve işlem tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Burada direkt olarak şu Track Performance in Reports dediğinizde daha önce göndermiş olduğunuz e-maillerin performanslarını görebilirsiniz. Yani kaç kişinin açtığını, tıkladığını, kaç kişinin abonelikten çıktığını burada detaylı bir şekilde yine görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mailchimp kurulum ve gönderme işlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir